Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu ala seyyidil evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli ferasetli ilimleri takip eden kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, sohbetlerimizden inşallah gene devam ediyoruz. Bir soru daha var. O soru da şöyle: cinlerden nasıl korunabiliriz? Ne yapmamız gerekir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Değerli kardeşlerim, öncelikle bir Müslüman ehli sünnet vel cemaat inancında olacak. Sonra ibadet ve taatlerine muhakkak dikkat edecek. Dua, zikir, her gün belirli bir zikir yapması uygundur. Bildiği kadar, bildiği ismi şerif Allah Teala'nın belirli bir sayı olmaksızın işte 100 defa, 50 defa, 200 defa işte Allah Teala'nın isimlerinden herhangi bir ismini zikredebilir. Bir yerden, bir mürşid-i kamilden dersi olan, viridi olan, inabe almış olan kişiler, onlar kendi zikrini yapması zaten başlı başına kendileri için yeterlidir. Bunlar çok önemlidir. Kötü huylardan temizlemek gerekir. Kötü arkadaşlardan kişiler uzak durması gerekir. Melayani olan işlerden uzak durmak gerekir. Filmdi, maçtı vesaire nahoş olan programlar, yazılar, mizah dergileri gibi yazılardan okumaktan uzak durması gerekir. Böyle lakayt bir şekilde program, dizi, arkadaş bunlardan uzak durmak gerekir. Bunlardaki o huylar insana geçicidir. Huylar kişiye geçer. İyi huylar geçtiği gibi kötü huylar da geçer değerli kardeşlerim. Özellikle banyoda çok uzun kalmak, bulunduğu yerde duş yaparken bevletmek, bunlar cinnilere davetiye vermektir. Değerli kardeşim, tuvaletlerde çok uzun süre kalmak, tuvalette konuşmak, bunlar cinnilere davet verir. Cinniler gelir değerli kardeşlerim. Abdestsiz, duasız yatmak, yemek, içmek, gece tek başına dolaşmak, geç saatlerde sessiz yerlerde dolaşmak, bunlar uygun olmayan işlerdir. Bunlar her dolaşan illa cinni bulaşır demiyoruz ama bu cinnilerin kişiye bulaşmasına büyük bir vesiledir, davetiyedir bir nevi değerli kardeşlerim.
Özellikle işte ekmek kırıntılarını gece atmak, tırnaklarımızı kesiyoruz. Kestikten sonra illaki bir poşete saralım, hepsini bir araya toplayalım. Öyle mümkünse tabii ki gömmek en güzelidir ama günümüzde maalesef toprak kalmadı. Her taraf beton, asfalt. Bahçe bile pek yok çoğu yerde. Dolayısıyla bunu da böyle güzel bir sararak öyle atalım. Besmele'ye çekelim, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, öyle şey yapalım. Çünkü insan bedeninden ayrılan her nesne, her şey cinnilerin irtibatı kurduğunda kişiye musallat olmasına sebeptir. Geceliğin aynalara çok bakmak kişiye sıkıntı verir. Bunu tavsiye etmiyoruz. Değerli kardeşlerim, geceliğin işte ekmek kırıntılarını dökmek, ekmek kırıntılarını lavabolara atmak, lağıma gidiyor. Bütün lavabolar, kırıntılar nereye gidiyor? Kanalizasyona gidiyor. Bunlar iyi bir şey değil değerli kardeşim. Hem bereketi götürür hem de bu mahlukatların eve gelmesine, bulaşmasına da sebep olur değerli kardeşlerim. Bu konularla alakalı özellikle ehli sünnet ve cemaat inancında, itikadında önemli olarak durmak gerekiyor. Bugün maalesef çevremizde, günümüzde ehli sünnete saldırılar çok, önüne gelen her türlü saçma saçma şeyler söylüyor. Bunlardan öncelikle ehli sünnet ve cemaat inancını tahsil edeceğiz, düzelteceğiz. Ondan sonra diğer amel, ibadet, taati de muhakkak yapacağız değerli kardeşlerim. Bir de korunmayla alakalı muhakkak bir yere gideceğimiz zaman, evden çıkacağımız zaman Ayet-el Kürsü'yü okuyalım, İhlas-ı Şerif'i okuyalım, Felak Nas surelerini okuyalım ve avucumuzun üzerine üfleyerek kendi vücudumuzu meshedelim. Korunmadır bu. Hıfz olalım inşallah. Değerli kardeşlerim, bir de mümkün mertebe bunu tavsiye ediyoruz. Ne ediyoruz? Çatal iğne. Çatal iğne de üzerimizde bulunması çok uygundur. Yani bir yeleğimizin, işte bir ceketin içine, giymiş olduğumuz bir şeyin içine küçük de olsa bir çatal iğneyi koymak çok faydalıdır. Veyahut da küçük bir çakı, çok küçük bir çakı, bu şeylerin, cinnileri uzaklaştırma şeyi vardır. Mesela şöyle düşünün değerli kardeşlerim.
Bir demiri düşünün. Bir demirin elektrik versek bir demire, o demirden ucundan tutsak ne yapar o demir? Bize, kişiye çıplak eline tuttuğu için elektrik kişiyi çarpar. Aynen bunun gibi tersini düşünün, tersini düşünün. Cinnileri de bu metal olan demir, keskin demir, işte küçük bir çakı diyelim veyahut bir çatal iğne, aynen bu şekilde cinnileri, kafir cinnileri uzaklaştırır. Onlara elektrik şok şey yapar, yakar onları. O iğnenin ucu onlara temas ettiğinde aynen şimdi biz demir misalini veriyoruz ya, demire elektrik verdik ve ucundan biri tuttuğu zaman ne yapıyor? Yalıtım olduğu için, iletken olduğu için o <clears throat> iletken kişiyi etkiliyor. Aynen bunun gibi fiil var, fail var, mef'ul var. Yani bir şeyin bir sebebi var, sebep var ve sonuç var. Şimdi burada bu elektrik demire geçiyor, demirden diğer şeye geçiyor. Yani fiil, fail, mef'ul. Arapça kaidede. Yani orada bir demir var. Evet, demirde elektrik var. Tamam, elektriğe de birine temas ettiğinde çarpıyor. Aynen bunun gibi. Bunu tersten düşünürsek, demire keskin bir iğneyi düşünelim. İğne aynen temas ettiği cini yakar. Nasıl ki demir insana dokunduğunda elektrik vermiş yakıyorsa, bunu tersten düşünün. Aynen böyle temas edilen sonucu o şeye tesir eder. Biz bunu özellikle belirtiyoruz. Yani bir çatal, küçük bir çatal iğne çocuğumuzun yanında olsun, kendimizde olsun, hanımımızda olsun, kızımızda olsun vesaire. Bunu muhakkak tavsiye ediyoruz. Belki bunu bazı kardeşlerimiz söylememiştir. Biz bunu hatırlatalım. Çörek otu yağı bulunsun. Akşamları bir çay kaşığı yetişkinler içebilir. Küçük çocuklar varsa bir çay kaşığı içirebiliriz. Meyve suyuna katıp içirebiliriz. Bunların da bulunduğu kokusundan bu mahlukatlar nefret ederler. Elma sirkesi biraz su katarak odalarımızı, banyolarımızı sabah akşam dezenfektan yapabiliriz. Defne yaprağını yakıp tütsü gibi odalara tütsü yapabiliriz. Bunların da bu cinnileri, kafir cinleri sıkıntı verir, uzaklaştırma onlarda bir mahiyet var değerli kardeşlerim. Bir de nazarla alakalı işte hocam biz namaz kılıyoruz, koruma yapıyoruz ama zaman zaman nazar değiyor. Evet, nazar herkese değer. Koruma da olsa, çok değmese de zaman zaman hepimiz nazar alabiliriz.
Ama şunu biz tavsiye ediyoruz nazarla alakalı. Koruma yapıyoruz, okuyoruz, dua okuyoruz, hıfz yapıyoruz vesaire. Ama yine de zaman zaman nazar değiyor. O zaman şöyle şunu tavsiye ederiz değerli kardeşlerim. Bir 5 kuruşluk kadar bir kurşunu, küçük bir kurşun metal, kare olabilir, yuvarlak olabilir, fark etmez. Onu bir kolye gibi ama derimize temas etmemek şartıyla cebimizde olabilir, atletin üzerinde olabilir, bir yerde vücudumuzda bulunsun, üzerimizde bulunsun ama et olarak temas etmesin. Çünkü kurşunda bazı materyal şeyleri var. Vücudumuzda terlen toksitleri atıyoruz ya, terlen vücuttaki zehirli madde terlen dışarı çıktığı için o zehirdir. Bir de metalle buluştuğunda ciltlerimizde alerjik yapabilir, kızarıklık yapabilir, kaşıntı yapabilir. Onu tavsiye etmiyoruz ama atletin üzerinde deriye temas etmiyorsa biz bunu tavsiye ediyoruz. Bulunsun. Ya şimdi gümüş yani kurşunun insana ne faydası olabilir derler. Hani kurşun dökme falan diyorlar. İşte yardımı Allah'tan beklemek. Bu kurşun insanı korur mu? Değerli kardeşlerim, Allah Teala Zülcelal eşyayı yarattı, eşyaya isim verdi, sıfat verdi ama yetki vermedi. Yani şunu demek istiyorum. Güneşin bir ismi var. Tamam. Güneşin sıfatı var. Aydınlatma ve ısı yapma. Allah Teala ona öyle bir şey vermiş. Bir de Allah Teala buna her daim yeniden tecelli, her an tecelli ederek o sıfatı veriyor, o yetkiyi veriyor. Şimdi bazı materyaller Allah Teala'nın koymuş olduğu, vermiş olduğu bir sıfatla, yetkiyle, kabiliyetle böyle bir şey koymuş. Kurşunun da negatif enerjilere karşı bir koruma şeyi var. Allah Teala ona öyle bir şey koymuş, vermiş yani. Dolayısıyla yani nasıl ki insanoğlu savaşta zırh giyiyor. Allah Teala Davut Aleyhisselam'a zırh yapmayı öğretti. Niye? İnsanların savaşta kendilerini korusun diye. Şimdi koruyan Allah Teala'dır. Ama zırhı da Allah Teala sebepler aleminde Davut Aleyhisselam'a öğretmiştir. Ve korunmak için koruyan mutlak manada Allah Teala'dır. Sebep olarak onu kullanıyoruz. Şimdi kurşun da bu bir Allah Teala içindeki o element negatif enerjiyi alıyor. Böyle bir hassasiyet vermiş. Allah Teala özellik vermiş bu madene. Dolayısıyla koruyan Allah Teala'dır. O bir sebeptir değerli kardeşlerim. Bunu da özellikle açılımını yapıyoruz ki kurşun meselesi işte bazen kurşun dökmeyle çağrışım yaparak ileriden gayıptan haber vermek gibi bir takım ritüeller yapanlar var. Bununla alakası yoktur bu işin. Onlar zaten tavsiye edilmez. Dinen de caiz değildir o şeyler.
Haber vermek, gayipten işte sana şöyle oldu, böyle oldu, şöyle olacak, böyle olacak gibi Allah muhafaza gelecekten haber vermek adamı şirke sokar değerli kardeşlerim. Ondan Allah'a sığınırız o tür şeyden. Değerli kardeşlerim, bunu da nazarla alakalı tavsiye ediyoruz. Özellikle inancımızı düzelteceğiz, ibadet, taate dikkat edeceğiz. Tabii ki her şeyi yaptıktan sonra da nazar değecekse değer veyahut da negatif bir cinni musallat olacaksa Allah Teala murat ettiyse yine olur. Ama biz üzerimize düşen görevimizi yapmamız gerekir. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekir. Bu iki şeyi size özellikle tavsiye ediyorum. Kurşun az bir miktarda olsun kolye gibi tavsiye ediyoruz nazardan korunmak için. İkincisi de bu şeyle alakalı işte çörek otunun yağı işte veyahut bir tabağa koyarak bir yemek kaşığı kadar çörek otunun kendisini koyup daima çocuklarımızın odasında bulunsun. Bu negatif enerjiyi uzaklaştırır değerli kardeşim. Daima dursun. Bebeklerin yastığın altına bir miktar bir fındık büyüklüğü kadar muşambaya sararız laylona. Orada dursun. Dursun. Bu büyük bir faydası vardır. Ağlayan çocuklara, huysuz çocuklara, gece korkan çocuklara bunları tavsiye ediyoruz değerli kardeşlerim. Bilemediğimiz, göremediğimiz mahlukatlar belki musallat olmuş olabilir ama ihtiyaten koyalım. Yoksa da sorun yok. Varsa da bir zararı yok. Dursun yani. Bunu böyle siz değerli kardeşlerimize bunları aktarmayı uygun gördük. Allah Teala Zülcelal Hazretleri hepimizi her türlü şerlerden muhafaza buyursun. İbadet taatine dikkat edenlerden eylesin. Haramlardan beri eylesin. Helalle iktifa etmeyi nasip etsin cümlemize. Allah Teala'ya <clears throat> sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere iman nimeti verdi, Müslüman ismi verdi, ibadet taat elhamdülillah ikram eyledi. Bizleri daima şükreden kullarından, hamd eden kullarından eylesin. Hepinize Allah-u Teala emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.